Altılı Masa bir araya geldik biliyorsunuz. Biz Altılı Masa bir araya geldiğimiz zaman Sayın Erdoğan ve arkadaşları şunu söylüyor. Daha ilk bir araya geldik, hemen dediler masanın altında 7. HDP var dediler. Evet. Kim var? HDP var, HDP var. Peki HDP varsa, HDP ile beraber olmak kötüyse siz Abdullah Öcalan'a niye mektup yazdırdınız? Abdullah Öcalan'ın akrabası ve avukatı olmadan, avukatlar olmadan bir Tunceli'deki bir akademisyeni ki gece beni aradılar. Önce beni aracı yapmak istediler bu konuda gece saat 1'de çok tanıdığım bir arkadaşım.
Aa, bu çok ilginç bu.
Evet, beni gece saat 1'de bir Temmuz ayıydı yanılmıyorsam, tam hatırlamıyorum. Ben terasta oturuyordum, kitap okuyordum. Gece saat 1 bir arkadaşım aradı, bir profesör arkadaşım. Abdullah Öcalan uzmanı, Abdullah Öcalan'la tanışıklı olan birisinin illa Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmek istediğini söyledi. Bu konularla ilgili olarak, yani bu şeylerle ilgili olarak. Ben dedim ya kimmiş o? İşte dedi oğlu Avrupa sorumlusu, bir oğlu Amerika sorumlusu. Bu şeyin, bu tür hareketlerin işte HDP'nin, PKK'nın neyse bunların öyle bir şeyler söyledi, tam hatırlamıyorum şimdi. Ardından ben dedim ki ya ben tanımıyorum adamı, tanımadığım adam için devreye girmem. Sonra
Cumhurbaşkanı ile görüştürülmeniz için.
istedi. Ben de o zaman da aramızda limoni Sayın Cumhurbaşkanı ile ama yine yani diyalogumuz var, şeyimiz var.
Görüşebiliyoruz.
Ve ardından da benden Sayın Arınç'ın telefonunu istediler. Ben verdim. Buyurun dedim, veriyorum dedim.
Sayın Arınç o zaman devreye mi girdi?
Bilemiyorum yani oradan ve benden telefonunu istediler.
Evet, öyle.
Olur vereyim size dedim telefonunu, görüşün. Ve ardından da bu tür şey. Ve şunu söyleyeceğim. Şimdi bize HDP ile masanın altında
O bahsettiğiniz profesör, o mektubu getiren profesör, doğru mu anladım? Yani görüşme randevusu.
bahsettiğim profesörün yanında o arkadaşı, profesör aracı, o şahıs da yanımda dedi.
Yanında. Tamam.
Yani oradayız.
Anladım.
Ben o şahıs geliyor. Zaten o şahıs gitti oraya. O şahıs mektup